Arkadaşlar merhabalar, iyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. Ee, evvelki gün bir sorunun çözümünü yapmıştık. Ee, ondan önceki günde <clears throat> integralde alan hesabı yaparken elimizde parabol varsa delta kök delta bölü altı a kareden de alan hesabı yapabileceğimizi söylemiştik. Örneğin elimizdeki bir parabolün denklemi ax kare artı bx artı c olmak üzere parabolün x ekseni ile sınırladığı şu alanı bulurken parabolü, parabolümüzde dediğim gibi ax kare artı bx artı c şeklindeyse biz buradaki alanı delta kök delta bölü altı a kare ile bulabileceğimizi söylemiştik. Şimdi burada e, iki x eksi x kare verilmiş. Y eşittir mx doğrusu verilmiş. Bunların sınırladığı şöyle bir alan var. A ve B olarak ayrılmış. B bölgesi A'nın yedi katı ise buradaki M değeri kaçtır diye sorulmuş. Burada öncelikle A artı B'yi bulalım. Hatta B'nin yedi A olduğunu biliyoruz. yedi A artı A'dan sekiz A'yı bulalım. Hangi formülden? Az önce söylediğimiz formülden. Delta kök delta yapalım. Şurada arkadaşlar bizim parabolümüz bu. Köklerinin sıfır ve iki olduğunu görüyoruz. Burada A'mız kaç geliyor? X karenin katsayısından eksi bir. B'miz iki, C'miz de zaten sıfır gelmiş. Sabit sayımız yok burada arkadaşlar. Delta B kare eksi dört A C'den dört geliyor. dört kök dört bölü altı A kare. A'mız da zaten eksi bir karesi bir gelir altı. Yani buradan biz sekiz bölü altıya ulaşmış oluyoruz. sekizler giderse A'mızı bir bölü altı olarak bulmuş oluyoruz. Yani şuradaki A alanı bir bölü altıya eşittir. Normalde biz bunu integralden yapacak olsak arkadaşlar köklerimizden biri sıfır, bir de parabolle doğrumuza ortak çözüm yapıp şuradaki kökü buluruz. Sıfırdan bu köke kadar eğrimiz eksi doğrumuz demiş oluruz. Hemen şu kökümüzü de bulalım. Yani bunların ortak noktalarını bulalım. Ne yapacağız? Mx ile iki x eksi x kareyi birbirine eşitleyeceğiz. Mx eşittir iki x eksi x kare dedik. Mx'i bu tarafa attık. Eksi x kare artı iki x eksi mx eşittir neyi elde etmiş olduk? Sıfırı. Burada ben e, x parantezine alırsam eksi x artı iki eksi m gelmiş olur arkadaşlar. Köklerimizden biri zaten sıfır. İşte şuradaki kökümüz. Diğeri de burayı sıfıra eşitlediğimizde bulduğumuz iki eksi m değeri olarak gelecektir. Demek ki şu ortak noktamızın iki eksi m olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi aslında biz bunu integralde yazsak sıfırdan iki eksi m'e üstteki eğri eksi alttaki doğru demiş oluruz. Ama şuna dikkat edelim arkadaşlar. Aslında üstteki eğriden alttaki doğruyu çıkarttığımızda, yani iki x eksi x kareden mx'i çıkarttığımızda bir bakıma az önce çözdüğümüz ifadeyi elde etmiş oluyoruz. Yani birbirlerine eşitlemiş gibi oluyoruz. Bu ifadenin köklerinin ne geldiğini görüyoruz. Sıfırdan iki eksi m'e iki tane kök geldiğini görüyoruz. Birisi sıfır, birisi iki eksi m. Aynı denklemi bakın burada da yazdım. Ben burayı düzenlersem eksi x kare artı iki x eksi mx gelecektir. Bunu da eksi x kare e, artı iki eksi m çarpı x olarak yazabiliriz. Köklerimizin bir sıfır bir de iki eksi m geldiğini görüyoruz. Aslında buradaki parabolün sınırladığı alanın bana sorulduğunu görebiliriz burada arkadaşlar. Yani bakın bu parabolün kökleri sıfır ve iki eksi m. İşte o köklerle x ekseni arasında kalan bölgeyi bulacağımızı burada ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Yani ilk parabolümüzde yaptığımız işlemi burada yapabiliriz. Mesela ben şu parabolü çizmek istesem şöyle bir parabol gelecektir. Kollar aşağı doğru, kökleri sıfır ve iki eksi m. Burası sıfır, burası iki eksi m. Şuradaki A bölgesini aslında ben ne yapmış olurum? Buraya taşımış olurum. Buradaki A bölgesinin kaç olduğunu biliyorum. bir bölü altı olduğunu Biliyorum arkadaşlar. Burada da delta kök delta bölü altı a kareden gidebilirim. Oradan gideyim zaten, bu çözümü öyle yapacağım. Ya da bizim o yaptığımız alan paylaşımı üzerinden de yine gidebiliriz. Bence burada da biz delta kök delta bölü altı a kareden gidersek doğrudan yine m elde etmiş oluruz arkadaşlar. Peki bu denklemin a'sı kaç şimdi? Eksi bir. B'si kaç? iki eksi m. C'si yine sıfır. Deltasını hesaplarsak b kare eksi dört a c'den dört a c sıfırlandığı için direkt b kare geliyor. Yani iki eksi m'in karesi gelmiş oluyor. Kök içinde yine iki eksi m'in karesi dedik. Bölü altı a karede eksi birin karesi bir olduğu için bize altıyı veriyor. Bunun kaç olmasını istiyoruz? bir bölü altı. Şunlar giderse arkadaşlar buranın bir olması gerekiyor. Zaten iki eksi m pozitif. Burada da biz onu görmüştük. Zaten onun için böyle çizdik. O zaman bu dışarıya iki eksi m olarak çıkacaktır. iki eksi m'in karesi var. iki eksi m de buradan gelirse iki eksi m'in neyini elde etmiş oluruz? Küpünü. Bunun kaç olmasını istiyoruz? bir. Bu durumda iki eksi m'imiz eşittir birden m'imiz bir gelmiş olur. Doğru cevabın B şıkkı gelmesi gerekir arkadaşlar. Burada yani bu yoldan da anlatmak istedik. Umut kardeşimiz söylemiş. İkisinde de hocam kök delta'dan giderseniz daha güzel olur diye. Teşekkür ediyorum ona da. Sadece onu kullanarak bu çözümü yapmak istedim arkadaşlar. Umarım burada anlatmaya çalıştığımız mantık açıklayıcı olmuştur. Aslında biz parabol ve doğru varsa elimizde, yani sonuçta biz bir parabol üzerinden alan hesabı yapacaksak ortak çözüm yaptığımız durumda olabilir. Direkt işin içinde x ekseni de olabilir. Parabolden doğruyu çıkarttığımız, doğrudan parabolü çıkarttığımız durumlarda yine bir parabol elde ettiğimiz için her zaman bu delta kök delta bölü altı a kareden faydalanabiliriz. İnşallah ben bundan daha da örnek çözüp size açıklamaya çalışırım. Şimdilik bu umarım açıklayıcı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Arkadaşlar mesela bakın bu soruda da zaten şunu yapacağımızı biliyoruz. Doğrumuzla eğrimizin ortak noktalarını bulacağız. Üsttekinden alttakini çıkartıp integre ettiğimizde sonuca gitmiş olacağız. Ama burada da biz yine ortak çözümden gelecek parabolün köklerini işte burası ve burası alarak bence delta kök delta bölü altı a kareden gidebiliriz. Şimdi ortak çözümü nasıl yaparız? Birbirine eşitleriz. Burada arkadaşlar x artı bir eşittir ne demiş olacağız? E, x kare eksi bir demiş olacağız. Birbirine eşitledik. Bu tarafa atalım mesela. X kare eksi x eksi iki eşittir sıfır parabolünü elde etmiş oluruz. Zaten bu parabolü çarpanlarına ayırırsak arkadaşlar x eksi iki x artı birden köklerimizin eksi bir ve iki geldiğini görmüş oluruz. Biz bunu integrasyonda yazabiliriz zaten. Ama hazır köklerimizi yakaladık. Parabolümüzü biliyoruz. Bu parabolün, bakın ortak çözümden elde ettiğimiz bu parabolün, ki bunu çizebiliriz. Köklerimiz kaç geliyor arkadaşlar? Eksi bir geliyor, iki geliyor. Yani şöyle bir parabol gelecektir. İşte bu parabolün sınırladığı, x ekseniyle sınırladığı bu bölgenin alanının bize sorulduğunu biliyoruz. Dolayısıyla yine delta kök delta bölü altı a kareden bunu hesaplayabileceğimizi söyleyebiliriz. Burada arkadaşlar parabolümüzde a'mız kaç geliyor? bir. B'miz kaç geliyor? Eksi bir. C'miz kaç? Eksi iki.
Deltamızı hesaplayalım. B kare eksi dört A C'den deltamızın dokuz geldiğini görüyoruz. O zaman buradaki alan dokuz kök dokuz bölü altı çarpı birin karesi gelecektir. Bu da bize dokuz kere üç yirmi yedi, yirmi yedi bölü altıdan dokuz bölü ikiyi vermiş olacaktır. Doğru cevabın C şıkkı geleceğini söyleyebiliriz. Arkadaşlar, ortak çözümden elde ettiğimiz parabolümüzün buradaki kökleri üzerinden, o parabolün deltası üzerinden sonuca gitmiş olduk. Umarım anlatmaya çalıştığımız mantık açıklayıcı olmuştur.